Merhabalar, umarım hepiniz iyisinizdir. 31. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bir trigo sorusu. Sin kare artı kos kare gördüğümüz yere hepimiz hemen 1 bölü kos şöyle 1 yazarız. Ve burası 1 bölü kos oldu. 1 bölü kos da nedir arkadaşlar matematikte? Sekanttır. Ama onu öyle bırakalım. Şöyle yapayım, durun. 1 bölü cos x. Sekantı çeviriyorum. Eksi 1 bölü cos x çarpı 1 artı sin x. Ortak olan kim var değerli arkadaşlarım? 1 bölü coslar ortak. O zaman 1 bölü cos x parantezini alıyorum. Birinciden 1 geliyor. Eksiye dikkat. Eksi 1 artı sin x geliyor. Sonrasında arkadaşlar 1 bölü cos. Şu eksiyi dağıtırsam 1 eksi 1 eksi sin x oluyor. Şunlar birbirini götürüyor. Bakın yukarıda eksi sin x, aşağıda cos x kaldı. Sin bölü cos'un tan olduğunu biliyoruz. Başında da eksi koymuşlar. O zaman eksi tanjant x yani Denizli diyoruz arkadaşlar. Geçelim 32. soru. 32. sorumuza bakalım. İstedikleri şeye bakıyorum arkadaşlar. Tan x eksi tan y. Tanjant x'i şöyle açabilir miyiz değerli arkadaşlarım? Ambulans geçiyor. Sin x bölü cos x, sin y bölü cos y. Şimdi arkadaşlar payda eşitliyorum. Burası cos y ve burası da cos x olsun. Elimizde ne var bakın. Çarparsam sin x çarpı cos y eksi sin y çarpı cos x. Aşağıda da zaten cos y çarpı cos x kaldı. Peki sin x cos, sin y cos x. Arkadaşlar bu sinüsün hangisi? Sinüsün bu eksili açılımı, yani sinüs x eksi y bölü cos y çarpı kosinüs x. Dikkatli bakarsanız zaten soruda sinüs x eksi y'nin cos y diye verildiğini görüyoruz. O zaman ben bunu silerim. Buraya kosinüs y derim. Cos y'ler de birbirini götürür. Elimde 1 bölü cos x kalır. 1 bölü cos x de neydi arkadaşlar? Sekant x, yani Denizli seçeneği doğru cevap olur. Çeşitkenar ABC üçgeninde HA eşittir VB. Arkadaşlar öncelikle bir hatırlatma yapayım. Herhangi bir üçgende şöyle bir üçgen çizdim. Şurası A olsun. Bu indiğim arkadaşlar HA. Şu indiğim açıortay olsun. NA ve benim şeklim çok iyi olmasa da şunu bir daha çizeceğim arkadaşlar. Sanki böyle şey gibi oldu. Şuradan göstermek daha iyi. Şuradan indiğim HA, şu A. Şu açıortay, şu HA, şu NA, şu da arkadaşlar kenarortay VA. Bunların arasında şöyle bir ilişki vardır. HA küçüktür NA küçüktür VA şeklindedir arkadaşlar. Eşitlik vardır. Eşitlik olabilir. Eşkenar üçgende olacak ama zaten burada çeşitkenar üçgen dediği için sıralaması bu olacak. Bir de üçgenlerde arkadaşlar eğer Sıralama kenarlar arasında böyleyse diğerleri yardımcı elemanlar tam terstir. Yani VA, VB, VC'dir ya da NA, NB, NC'dir. Tamam. Bunun tam tersidir. Alandan düşünüp zaten görebilirsiniz. Eğer bir şeyin şöyle olduğunu düşünün. A çarpı HA bölü 2 eşittir B çarpı HB bölü 2 ya, ikileri görmeyin. Şimdi A daha büyükse demek ki HA daha küçük olmalı ki HB'den denk gelsin. Tamam. Buradan kendiniz de çıkarım yapabilirsiniz. Şimdi bunların eşitliğinde öncelikle C hakkında hiçbir bilgi verilmemiş. Şu HA ve konuşamadım. HA eşittir VB ne demek arkadaşlar bizim için onu düşünelim bir. Normalde HA şöyle olması gerekiyor. HA'nın VA'dan daha küçük olması gerekiyor arkadaşlar. Yani HA gördüğüm yere VB yazabiliyorum. O zaman ben buradan ne anlarım arkadaşlar? C hakkında konuşamıyorum. Birinci öncülü sildim. VB VA ise ters dönecek demiştik arkadaşlar. A kenarı B kenarından daha yanlış bir yazıyorum şu an. Yok. Şunu çevirdim ama diğerlerini de değiştirdim. Affedersiniz. VB küçüktür VA ise ne yazacağım arkadaşlar ben burada? B büyüktür A yazacağım. Çünkü ne demiştim? Yardımcı elemanlardaki oran kenarın tam tersi demiştim. Yani ikincisi doğru. Aynı mantıkla VB VA'dan küçükse NB de NA'dan küçük olacak. Üçüncüsü de doğru. Yani 2 3 arkadaşlar. Burada ezberlemenizi istediğim, bilmenizi istediğim aynı kenardan gelen HA, NA, VA sıralaması bu. Eğer kenarlar arasında A küçüktür, B küçüktür, C varsa diğer sıralamalar tam tersi oluyor. Bu iki şey arkadaşlar bu soruyu çözmenizde yardımcı olacak. Bilmiyorsanız not alın bir kenara, faydalı bir soru olduğunu düşünüyorum. Evet, gelelim 33. soruya. Diyor ki eş çubukmuş arkadaşlar bunlar. Yani ben buraya x dersem şurası da x, şurası da x. Yani şuradan şöyle yükseklik indim. Şu da x. Pembe bölgenin tabanı x, yüksekliği x. O zaman x kare bölü 2 alanı bize göre x kare bölü 2. Soruya göre 32 birim. İçler dışlar yapıyorum. X kare 64, yani x buradan 8 çıktı. 8 ise şimdi hepsini yan yana koydum. Ne oldu bu? Eşkenar üçgen oldu. Eşkenar üçgenin alan formülü neydi arkadaşlar? A kare kök 3 bölü 4. Yok ben bunu kullanmayacağım derseniz şuradan bir dikinersiniz. 4'e 4 böler. Şurası 60, şurası 30. 30'un karşısı 4, 60'ın karşısı 4 kök 3. Şu an yüksekliğim 4 kök 3. Tabanım 8 bölü 2 yapacağım. Cevabım 16 kök 3 ya da bu formülü kullanırsınız ya da bunu kullanırsınız arkadaşlar. Şurada şu x ve şu x'in çarpımının yarısı alan olduğunu bileceğiz ve soruyu çözeceğiz. Evet. Çizme sorusu. Diklik merkezi A noktası ne demek arkadaşlar? Diklik merkezi A demek şu demek. Bu bir dik üçgen.
Ve şöyle demek arkadaşlar. Tamam. Şurası dik. Sonra diyor ki BC üzerinde B ve C'den farklı bir tane D seçin diyor. Şurası olsun. AC üzerinde A ve C farklı E seçin diyor bir tane. Sonra bunu birleştireceğim herhalde. EC, ED, EA birbirine eşit. Bu ne demek değerli arkadaşlarım bu çizdiğimde? O zaman şöyle burası 90 çünkü burada muhteşem üçlü var arkadaşlar. Onların da boyunu vermiş hatta. 5, 5, 5. CD'nin boyunu da 6 vermiş. Dikkatli bakarsanız ADC üçgenine. Burası 6, tamamı 10. 3, 4, 5 üçgeninin katları olduğu için o zaman AD 8 olacak arkadaşlar. DB'yi soruyor. 6, 8, 10 üçgenini gördünüz. A'dan dikten D'ye dikinilmiş. O zaman Öklit vardı. Öklit neydi? Bunun karesi. Bununla bunun çarpımı. Buradan 64 eşittir 6x. Her tarafı 6'ya bölersem 64 bölü 6 bizim cevabımız. 64 bölü 6 şıklarda yoksa 2'ye bölerim. 32 bölü 3 Bursa. Burada arkadaşlar muhteşem üçlü şunun dik olduğunu göreceğiz. Sonrasında da Öklit yaptım. Evet. Burada diyor ki ben bunu katladım diyor. Ben geri açacağım arkadaşlar bu şekli. Bu şöyle bir şey. Orijinali bu. Tamam. Şimdi burası 90. Şurası 6. Ne diyor? DC 6 demiş. Tamam. Sonrasında EB ile EC birbirine eşitmiş arkadaşlar. Şimdi ben bunu katladıysam o zaman bunlar birbirine şöyle eşit. Şunlar da şöyle birbirine eşit. Açıortay var arkadaşlar. Burası katlandığı için dik oldu zaten. O zaman burası 6 ise burası da 6. Burası da 6. Sonrasında neyi soruyor arkadaşlar bu bize? Mavi boyalı bölgenin alanı. Bakalım. EB, EC eşit. Şimdi dikkat. Bir numara daha var. Ben buradan dik indim. Gördünüz mü AE? AE dik ve 6'ya 6 diye mi ayırmış arkadaşlar? O zaman bu kendisi, burası da buna eşit. Çünkü burada ya onlarla eşit değil de şöyle yapayım. Şunlar arkadaşlar burada bir ikizkenarlık var. Çünkü ben dikindim ki eşit iki parçaya böldüm. Bunlar ikizkenar olmak zorunda. O zaman şurası 90'dı zaten bakın. 30, 30, 30 oldu. 30'un karşısı 6 ise şurası 60. 60'ın karşısı da 6 kök 3. Mavi bölgeli üçgenin alanı 6 çarpı 6 kök 3 bölü 2'den 18 kök 3 oldu arkadaşlar. Katladığım zaman şu ve şunun birbirine eşit olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bunun ikisinin eşitliğinde soru kendisi vermiş. Oradan bu da onlara eşit çıktı ikizkenardan. Dikkatinizden kaçmazsa bu soruyu da halletmişsinizdir inşallah. Diyor ki oyun hamuruyla oynarken bu şekilde katlıyor. Ben hemen sizi katladığı yere götüreyim arkadaşlar. Şöyle katlamış. Güzel çizdik mi? <laughs> Şu çizdiğim şey arkadaşlar, tam merkeze geldiğimi düşünün. Şuradan çizeyim çünkü şekli biraz batırdım. Şöyle bir şey arkadaşlar. Katlanınca tam geliyorsa o zaman şununla şu birbirine eşit. Ben bunlara x, x dersem o zaman benim yarıçapım şu çizdiğim 2x olur değerli arkadaşlarım. Çemberde 1'e 2 oranı gördüğünüz zaman 11. sınıflara sık sık söylerim ben. 1'e 2 gördüm mü çemberde 30 60 90'a gideceğiz derim. 30 60 90'a gidiyoruz. Dikkat. Burası 90. 90'ın karşısı 2x. X olabilmesi için şurası 30. Aynı mantık burada da var. Burası da 30. Şu an boyadığım yer AOB üçgenindeki şuradaki merkez açı 120 derece. AB yayını soruyorlar. Merkezden görüyorsa AB yayı kendisi de 120'dir arkadaşlar. Burada neyi kullandım? Katladığında şu ikisinin birbirine eşit olduğunu söylediler. Sonra x 2x oranından 30 60 90 üçgenine gitmek durumunda olduk. Ve son sayfaya geldik. Ne diyor bakalım şöyle bir alıcı gözle. 4 tane birim küp vermiş. Bu cismin herhangi iki köşesi arasındaki uzaklık hangisi olamaz demiş. Öncelikle kabak gibi gözüken kök 10 var. Şöyle göstereyim size de. Şu 1, şu 3, 3'ün karesi 9, 1'in karesi 10, kök 10. Bu gitti. Sonrasında şurada gördüğüm var. Şu çizdiğim. Kaça kaç? 2'ye 2. 2'ye 2 Pisagor ne yapar arkadaşlar? 4, 4, 8, kök 8 de gitti. Tamam. Sonrasında şu arkadaki şeyi göstermem lazım. Nasıl göstereceğim? Şimdi onu düşünüyorum. Cisim köşegeni olduğu için. Bir saniye. Bu kök 11'i gördüm ben ama. Şimdi kök 10'u da kullanacağım. Şöyle anlatmaya çalışacağım. Bakın şimdi arkadaşlar şuraya dikkat. Şurası ne kadar birim? Şurası da 1. Gördünüz mü? Şunun uzunluğu da kök 10. Şu arkadan şunu birleştirdiğimi düşünün. Şurası 90 çünkü bu düzlemde arkadaşlar. Yani şu arkada şuradan kesip çıkarırsam bakın. Şurası kök 10, şurası 1 ve şu uzunluk ne yapar? Kök 11 yapar. Şu köşeyle bakın. Şu köşeyle şu köşeyi birleştirdim arkadaşlar. 3 boyutlu düşünün. Tamam. Kök 11 de gitti. Sonrasında ne yapacağız arkadaşlar? Hemen bakalım. Ben şu kök 6'yı da gözüme kestirdim arkadaşlar. Bakın şimdi. Şu köşeyle şu köşeyi birleştirmeye kalksak biz. Şimdi bir şuraya bakın önce. Şurası 1'e 1'den kök 2'dir. Doğru mu arkadaşlar? Bu köşegen. Peki şu köşegen nedir arkadaşlar? Pardon, şu kenar nedir arkadaşlar? 2 midir? Onu oradan çıkarırsak bakın şöyle bir şey oluyor. Şurası 90. Şurası kök 2 ve şurası 2. 2'nin karesi 4. Kök 2'nin karesi 2 toplarsam kök 6. Bu da gidiyor. Bursa olamaz. Arkadaşlar şu cisim köşegenlerine dikkat edin. Mesela siz şöyle bir şey buldunuz. Bakın. Şu bir köşegen değil mi? Bunun şurada bir tane daha şekli olduğunu düşünün. Şunu birleştiriyorum aslında ben. 3 boyutlu ya bakın. Burada birleştiriyorsam dik kenarlardan biri şu kenardır. Diğer kenar bakın 90 derece şuradaki köşegendir. Tamam. Şu sonradan yaptığım kök 6 ve kök 11 oradan getiriyorum aslında. Tamam. Ona dikkat ederseniz soruyu daha rahat anlarsınız diye umuyorum arkadaşlar.
39. soruda diyor ki OY ekseninde teğet çizin diyor. Birinci bölgedeymişiz. Şöyle bir şey herhalde. Şöyle bir şey. Nereden kesiyor? 2 ve 8'den kesiyor. Yumurta gibi oldu bizimki ama anladınız. Şurada bir merkez var. Merkez kirişe düştüğü zaman nasıl böler arkadaşlar? 2 8 arası 6 idi. 3 3 böler. Şurası da 2 birim. Dikkat. O zaman benim yarıçapım 5 oldu. Yarıçapım 5 ise şuraya doğru devam ettirdim. 3 bir şey 5 demek ki 4. Yani bunun apsisi 5. Ordinatı da y. Burası da merkez. 5'e 4. O da toplamları 9 arkadaşlar. Çizdim. Sonra merkezden 2 8 olan o kirişe 6 birimlik kirişe 3 3 bölecek şekilde dik indim arkadaşlar ve soruyu hallettik. Gelelim denememizin son sorusu. Burada bir hatırlatmam olacak. Şimdi diyor ki böyle bilgileri vermiş. K noktasından geçen D doğrusu OABC dikdörtgenin eşit alanlı iki bölgeye ayırıyor. Siz arkadaşlar eşit alanlı iki bölgeye ayırıyorsanız bunun üzerinde kesinlikle arkadaşlar köşegenlerin kesim noktası yani ağırlık merkezi vardır onun. Yoksa iki eşit parçaya bölemezsiniz. Yani burası ağırlık merkezi. Köşegenlerin kesiştiği yer. Yani orta nokta. Şöyle diyeyim dikdörtgen için. Burası 0'a 0. Burası da 6'ya 4 ise 0, 0 ve 6'ya 4'ün tam ortası şu merkez olacak. Ağırlık merkezi. O da 6 ile 0 topladım 6. 2'ye böldüm 3. 4 ile 0 topladım 2'ye böldüm 2. Şimdi ne oldu? Kırmızı çizgi nerelerden geçiyor bakın. Eksi 2'ye 0 ve 3'e 2'den geçiyor. Artık eğim nasıl bulunur? Y'ler farkı bölü x'ler farkı. 2'den 0 çıkardım 2. 3'ten eksi 2 çıkardım 5. 2 bölü 5 benim eğimim oldu arkadaşlar. Neymiş? Eşit iki parçaya ayırmak için kesinlikle köşegenlerin kesim noktasından geçecekmiş. Başka çaresi yokmuş diyorum ve turuncu denemeleri bitirdim. Hadi bir değerlendirelim. Evet. Turuncu denemeyi bitirdim arkadaşlar. Turuncu denemeleri dedim yanlışlıkla. Tam durdururken öyle çıktı ağzımdan. İlk turuncu denemeyi bitirdim. 5 tane daha kaldı. Evet. Şimdi değerlendiriyorum. Üçüncü soru temiz bir soru arkadaşlar. Dikkat edelim. Eksiğimiz varsa. Sonrasında bakalım. 5'te ikinci derece denklemlerin temel mantığı var. Onu zaten önemseyelim. Bakalım. Şöyle. Zor sorumuz var mıydı? 10. soruda fonksiyon taşımaya dikkat. 11. soruda polinom bilgisine dikkat arkadaşlar. 13'te klasik bir binom sormuşlar. Şöyle bakıyorum. 16 fena değildi. Daha kısa yoldan çözenler de olmuş. Yazmışlar yoruma zaten. 19 çıkmış sınav sorusunun sayıları değişmiş hali arkadaşlar. 20 öyle. 21, 22 yine öyle. Yani artık test ediyorlar sizi. 24 çıkmış sınav.
26 ile 28 de öyle. Genelde arkadaşlar artık hep gördüğümüz çıkmış sınav sorularına şey yapıyorlar. Şöyle bakıyorum. Bizi zorlayabilecek bir şey var mı? 32'de bir trigonometrik denklem açılım denemişler. 33'e dikkat edin. Burada not almamız gereken şeyler olabilir. Sonrasında 34'te diklik merkezi bilmiyorsak gözümüzden kaçırır, onu not alabiliriz. Aynı şekilde 38'deki köşegen mantığına ve 40'taki ağırlık merkezinden geçmek muhabbetine de dikkat edin değerli arkadaşlarım diyorum. Umarım deneme istediğiniz gibi gelmiştir. Umarım çözümler faydalı oluyordur. Bir sonraki denemede görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim.